Merhaba sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Hepiniz yepyeni hafta on altı yirmi iki Haziran arasında hayatınızda neler olacak detaylarıyla bu açılımda buluyor olacaksınız. Tabii ki takipçilerim bunu biliyorlar ama siz yeni gelenler bilmiyor olabilirsiniz. Aramıza yeni katılanlar lütfen kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izleyiniz. Hem hafta başında izliyorsanız hafta ortasında tekrar izleyiniz. Benim rehberliğimde hayatınızda güncel ve ileriki zamanlı olarak verdiğim ve vereceğim bilgiler ışığında nasıl da şifalandığınızı ve bazı şeyleri de aslında yavaş yavaş çözmeye başladığınızı fark ediyor olacaksınız. Gerekiyorsa kendi adınıza notlar alabilirsiniz. O hafta bu olay gerçekleşmedi, daha henüz karşılaşmadım gibi düşünceler içerisinde olabilirsiniz ama benim söylemiş olduklarım enerjilerin tetiklenmesi ve vermiş olduğum tarihlerle birlikte ileriye yönelik olarak sizler kendi hayatınızda nasıl bir yol çizmeniz gerektiğini de öğreniyor olacaksınız. Henüz takip etmiyorsanız lütfen kanala destek vermek, emeğe destek vermek için abone olunuz, yanındaki zil işaretini açınız. Güzel beğeni ve yorumlarınızı lütfen izlediğiniz videoların altına bırakınız ki siz de diğer kişilere bir anlamda rehberlik ediyor olabilin. Onlar da keşfetsinler. Ve e, özellikle de görmesini istediğiniz, burcunu bildiğiniz kişilerle de kanalımı, videolarımı paylaşırsanız, bu anlamda destek verirseniz çok kıymetli olacaktır tabii ki. Yüreğinize sağlık diyorum hepiniz açısından. Evet, şimdi bu yepyeni hafta sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlara neler getirecek? Videolarımı heyecanla beklediğinizi biliyorum. O yüzden elimden geldiğince erken erken videoları çekmeye gayret gösteriyorum. Evet sevgili aslanlar, ayın on dokuzu yirmi dokuzu civarında hayatınızda sizi mutlu edecek bir olayla karşılaşabilirsiniz. on altı yirmi iki Haziran haftasında neler olacak peki? Halen bir önceki hafta dolunayın etkileri üzerinizde devam ediyor olacak. Ve bu dolunay sana bitmesi gerekeni, aslında seni zorlayanı, değişmesi gerekeni, hayatında eksik olan bazı durumları da gösteriyor olacak. Ve sen bu hafta hayatında bazı bitişlerle karşılaşabilirsin.
İnatçı olmamanı ve akışta kalmanı tavsiye edebilirim. Özellikle bazı şeyleri kendi çabalarınla yapmaya çalışsan da aslında ne kadar da çabalarsan çabala bazı şeyler olmuyorsa olmuyordur. Ve olmayan şey daha güzel şekilde olacaktır inan ki ve olacak. Gücünü topluyorsun. Özel, özellikle de sevgili aslanlar görsellik açısından yükselişe geçiyorsunuz. Kendinizi toparlayacaksınız. Bakım yapacaksınız, dolabınızı yenileyeceksiniz, evinizi yenileyeceksiniz. Belki ufak tefek dekorasyon ile ilgili değişiklikler yapacaksınız. Hem kendinizde hem de yaşam alanınızı güzelleştirmek adına bazı alışverişler içerisine girebilirsiniz. Ee, güç sizinle birlikte olurken finansal anlamda güçlenmeyi bekleyenler varsa kendi bireyselliğinde bununla ilgili de etkileşimler hayatınızda olacak. Estetik dokunuşlar yaptırmak, saçınızın rengini değiştirmek, işte kendinize e, güzel e, işte kıyafet üzerine objeler satın almak, böyle değişik ürünler satın alma istekleri içerisine girebilirsiniz. İkili ilişkilerinizde gücünüzü partnerinizin üzerinde deneme olasılığınız olacaktır. Burada kendinizi böyle o, yani evet güçlüsünüz ama daha fazlasıyla gücünüzü gösterme eylemi içerisinde, gücünüzü kanıtlama eylemi içerisinde olacaksınız karşı tarafa yönelik. Kendini düşünmeye başlayacaksın. Belli bir zamandır hayatında kendine odaklanamadın. Şimdi artık toparlıyorsun kendine ve diyorsun ki bireysel olarak kimliğimle daha artık kendi hayatıma yönelmeliyim. Kendi düzenimi kurmalıyım. Kendimi tekrardan bir yaratım içerisine girmeliyim. Kendimle ilgili yapmak istediğim değişiklikleri yapmalıyım. Belli bir zamandır hayatımda böyle akışta kaldım, sürüklendim ve işler yarım kaldı dediğin durumlarla ilgili güzel, iyi şanslar tarafına dönüyor. Kadersel konularla ilgili etkileşimler alacaksınız hayatınızda. Bu da sizin özellikle bekarlar için evlilik konusunu gündeme getirirken evliler için çocuk konumunu gündeme getirebilir. Bazılarınız için kariyer değişiklikleri ve kariyerde büyüme gibi durumlarda hayatınıza akıp gelebilir. Detaylara geçelim şimdi bakalım. Sevgili aslan, yükselen aslanlara yepyeni haftada hangi enerjiler var, etrafında neler dönecek, hayatının üzerindeki etkiler, bu enerjiler ne şekilde kendini gösterecek? Manevi anlamda duygusal kırgınlıkların olabilir. Kendi değerini bilmek ve anlamak açısından kendi içine döneceksin ve diyeceksin ki artık ben kıymetliyim, ben değerliyim, ben önemliyim, kendime yeteri kadar değer vermedim ve incindim, kırıldım belki de. İşte bu sebepten dolayı şöyle bir içsel dönüş yaparken kendi içinizdeki değerinizi keşfedeceksiniz. Ve ayrıca ve diyeceksin ki kendine belki böyle telkinler uyguluyorsun. Ben kıymetliyim, ben değerliyim, benden bir tane var, başka yok. Her zaman diyorum ya, kanalımı izleyenler bilirler. Kendi hayatınla ilgili planlama başlayacak açıkçası. Ve plan, bu planlama dokuz hafta sürecek hayatında. Ee, sen bu videoyu izledikten dokuz hafta sonrasında hayatında planladığın bazı durumların yoluna girdiğini göreceksin. Bu dokuz hafta boyunca hayatına bir plan, bir çizelge, bir takvim ekleyeceksin. Ve herkese, her şeye artık planlı yaklaşıyorum diyeceksin. Şimdi kendi hayatınla ilgili olarak bu hafta bir karar alacaksın sen. Bu aldığın kararla birlikte de aslına bakacak olursan kendi hayatını korumak üzere bir hamle gerçekleştireceksin. Birilerine bir şeyler söyleyeceksin. Hem kendi alanını koruyup hem de kendi hayatını özellikle korumaya çekeceksin. Bazı süreçlerin hızlanacağını, kıskanç enerjilerin üzerinizde olacağını, kıskanılacağınızı, ilişkiniz varsa ilişkinize üçüncü şahıslar tarafından etki edilmeye çalışılacağı, bazı e, e, kişilerin e, size karşı beslemiş olduğu duygulardan dolayı e, ghost eylemine gireceğini, e, bir şekilde E, iletişimde bulunduğunuz insanların da ghostlama eylemine girecekleri ayrıca görünüyor burada. Çok negatif enerjiler içerisinde olmayın. Böyle insanlarla temas içindeyseniz de kişilerin size bunu empoze etmesine de izin vermeyin. Bakalım başka neler getiriyor sana bu yepyeni hafta sevgili aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslanlara. Sevgili aslanlar, arkandan neler dönmüşse dedikodu, sahtekarlık, iş çevirmeler bir anlamda açıkçası geçtiğimiz dolunay bunlara biraz ışık, ışık tutmuş ama tam ortaya çıkarmadıysa işte sen bu hafta bunları görüyor olacaksın ve hayatında aldatıldığını, kandırıldığını, oyalandığını, arkandan iş çevrildiğini, hatta asılsız dedikoduların bile ortaya çıktığı bazı durumlar kendini gösteriyor olacak ve sen böylelikle aslında biraz kırılacaksın ve incineceksin. Hani bu kadar dedikodu döndüğünden bile ya da birilerinin seni aldatma çabası içerisinde olduğundan da haberin olmadığı için kendi içine kapanacaksın ve kendi yolunu çizmeye karar vereceksin. Bazılarınız iş ve kariyer anlamında bir fırsat önünüze gelecek. Belki de bu fırsat Mayıs ayında geldi. Bununla ilgili bir şey yaptın. Bazılarınızın bu anlamda yer değişikliği gerçekleşecek. Yani bunu değerlendirmek amaçlı başka bir yere gitmek anlamında. Bazılarınız ise özellikle ikili ilişkilerinde kendi gücünü güzel kanıtlayacaksın.
Ve hayatından bazı insanları göndereceksin. Sana kayıplar yaşatan insanlarla vedalaşma eylemi içerisine gireceksin. Şimdi bazı planlar sen yaparken bu planları kendi hayatın üzerinde yaptığın için başkalarının hoşuna gitmeyecek ve kalbini kırma eyleminde bulunacaklar. Beklemediğin sözler söyleyebilirler, davranışlarda bulunabilirler. Şimdi sen kendi planlarını yaparken birilerinin sana iştirak edeceğini ya da destekleyeceğini düşünüyorsan sakın düşünme. Bu anlamda bir beklenti içerisine girme. Çünkü bunları kendi kendine yapman gerekiyor. Bir de bu beklentilerin içerisinde bu yaz yapacağın planlarda böyle çok e, yüksek e, beklentiler içerisinde bulunarak planlar yapma. Gerçekleşebilecek hayaller ve istekler üzerinden yürürsen en azından e, kalbin kırılmamış, hayal kırıklığına da uğramamış olursun. Yuva kurmak, ev almak, ev satmak, ev kiralamak, bunlar gündeminizde olacak hayatınızda. Kendi evine çıkabilir, kendi evini alabilir, kendi evini kiralayabilir bazı aslanlar. Kendi adlarına bunu yapabilirler. Bir mal alış satışı olabilir, toprak alış satışı, bir müteahhitle, bir mühendisle anlaşma durumları doğabilir. Bazılarınızın kariyer anlamında mühendislik branşlarıyla alakalı değişimler yaşanacağı ya da o tarz e, branşlar içerisinde iletişimde bulunacağınız bir kariyerinizin gündeme geleceğini söyleyebilirim. Şimdi sen e, kendi hayatınla ilgili olarak bu hafta kendini korumaya çekeceksin. Birilerine aslında gücünü kanıtlayacak açıklamalar yapacaksın. Öyle güzel ve kuvvetli ve akıllı kelimeler kullanacaksın ki açıkçası bir anlamda e, kendi e, hayatında seni toksik duruma sürükleyen, kendi hayatında seni duygusal dengesizliğe sürükleyen, kendi hayatında sana zararlı alışkanlık durumunda bulunan da bazı konumlardan uzaklaşıp kafanı dinleyeceğin bir sürece gireceksin. Öyle yürekten dilediğin dilekler var ki bunlarla ilgili gerçekten de Jüpiter sana hediye vermek üzere yengeçe geçti. Dileklerine nail olacak ve kavuşacaksın. Dileklerin de gerçekleşecek. Bazılarınızın araba alış satışıyla bir süreç içerisine gireceğini görüyorum bu hafta itibariyle. Ve kendi çok istediğin belki de arabana kavuşmak amaçlı hızlı hareket edebilirsin. Araba almak ve satmak konuları gündeminde olacak. Bu konu bu hafta açılacak hayatında. Seyahatler, araba seyahatleri özellikle hayatının gündemine oturacak gibi. Özellikle hafta sonuna doğru bu etkiler içinde olacaksın. Hayat sana bu hafta bir şans sunacak. Şimdi detaylı sorulara geçeceğiz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz.
Hayat sana bu hafta bir şans sunacak ama senin gözün daha daha fazlasında. Sakın böyle yapma. Neden? Elinde bulunduğun şartlarla ve sunulan imkanlarla ve elde ettiğin fırsatlarla mutlu olmayı öğrenmelisin. Çünkü bu sana mutsuzluk, bu sana tatminsizlik veriyor açıkçası. Memnuniyetsizlik veriyor. Eline gelen şanstan memnun olmayacaksın bu hafta. Naçizane size yapabileceğim tavsiye, gelen şansı küçük ya da büyük olarak küçümsemeyiniz, değerlendiriniz, görmemezlikten gelmeyiniz ki bir şekilde sanki şımarıklık etkisini de yaşayacaksınız da şansınız açıldı ve döndü açısından bunu yapmamanızda fayda olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Peki şimdi soru cevaba geçelim bakalım. Sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar. Yepyeni haftada başka hangi enerjiler içerisinde olacaklar? Görmeleri gereken ve duymaları gereken başka hangi konular var? Etkileşim aldıkları bu hafta. Bir uyanış yaşayacaksın bu hafta. Farkındalığın farkına varacaksın kendinle ilgili olarak diyebilirim ki uyanışın hangi konuda olacakmış bakalım. Kendi hayatımın idaresini ele alıyorum gerçekten de diyeceksin. Ve belli bir zamandır sürüklendiğin hengame içerisinden çıkış gerçekleştireceksin. Bir uyanış yaşayacaksın. Diyeceksin ki kendi kendine, kendimde var olan gücü artık kullanmanın vakti geldi. Yönetime geçmenin vakti geldi. İdareyi ele almanın vakti geldi diyeceksin. Ve sen bu hafta ya bir ticari başlangıç yapacaksın, ya bir yerde kariyerinde yüksek bir yere geleceksin, ya da otoritelerle bir işin varsa bunu çözmenin yöntemini keşfediyor olacaksın. Ve bu sana bir adım atmanda fırsat verecek bu hafta. Peki görmen gereken başka ne var bu hafta sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar, görmen gereken başka neler var? Yaşaman gereken neler var? Şimdi çok az bir sabır seviyen var. Bir de bazı aslanların yabancı dil konusunda açıkçası çalışmaları ve çabalamaları ve istikrar göstermeleri, sebat etmeleri gerektiğini görüyorum. Ee, bazılarınızın boş vakti var ama o boş vaktini boşa geçiriyor. Bence siz özellikle boş vakitlerinizde kendinizi eğitici eylemler ya da dersler ya da seminerler ya da bir şekilde kendini eğitici e, konuları gündemine alırsan bu geçirdiğin süreci daha verimli elde edeceksin hayatında. Farklı dillerde yazmak ve konuşmakla ilgili olarak duyduğun hevesler varsa tam da bunları yapmanın, başlatmanın zamanı bu hafta senin için diyebilirim. Hayaller ve istekler gündeminde olacak. Bekliyorsun.
Evet, ödülünü alacaksın ama boş hayallerle değil de gerçek hayaller üzerinden ve çalışarak da bu zamanı geçirirsen ödül zaten seninle birlikte olacak. Biraz daha sabretmeni sadece istiyorum senden. Şimdi sabırlı olman gereken süre bazılarınız için ders temposu olacak. O da bir Eylül'e kadar devam edebilir. O bir Eylül'e kadar ki devam edecek olan bir ders, seminer, yabancı dille alakalı bir e, okula, bir yere yazılma durumunda varsa lütfen sebatkar ol. Ödülünü alacaksın orada. Peki aşkta neler oluyor hayatında sevgili aslanların? Aşkta ani ve güvenli bir karar veriyorsun. Kendini özgür bırakacaksın. Kendin için güvenli kararı vereceksin açıkçası. Özgürlük teması fazlasıyla hayatında olacak. Ve sen kendini geçmişe bağlayan unsurlardan kurtulmak amaçlı aklındaki soru işaretlerini, cevaplarını bulacak, netleştireceksin hayatında. Kestirip atacaksın bir şeyleri olmuyorsa hayatında. Bu hafta bu enerjiler var ve tam bir ay bunun içerisinde, bu enerjilerin içerisinde de olacaksın. Temmuz'un yaklaşık yirmi birine kadar bu enerjiler içerisinde olacaksın. Evet, para gündeminizde olacak. Parayla ilgili beklediğin, sonuca ulaşmasını istediğin bazı durumlar varsa, bir yerde halen daha ödenmemiş bir fark varsa tarafına, bir yerde hakkını daha alamadıysan, bir yerde bir mal paylaşımı yapılacaksa ve hakkını alacaksan, ayrıca tazminat konuları gündeminde olabilir. Bununla ilgili olarak belki mesai ücretleriyle ilgili ödemeler olabilir. İşte bunlar tarafına geliyor ve sen hakkını alıyor olacaksın. Bu hafta itibariyle bu enerjiler açılacak hayatında. Maddi anlamda da desteği artık evren sana veriyor olacak. Evet, her zaman dediğim gibi biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle daha güzel, kendinizle de musmutlu haftalar, aylar, yıllar yaşamak istiyorsan kanalımdaki videoları çok sıkı ve dikkatli güneş yükselen ve ay burcuna göre takip edip haftada iki defa izlersen zaten ondan sonra artık sen de bazı şeyleri benim rehberliğimde böyle rahat rahat güncel ve ileriki zamanlı verdiğim bilgilerle çizmeye başlıyor ve kolaylaştırıyor olacaksın. Artık hayat mottomuz biliyorsunuz. Kader değişir. Bu hafta sende bu etkiler var. Şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.